Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Milan'a karşı. Galatasaray için kaybetmek söz konusu bile değil. Artık ne istediklerinin bir önemi yok. Kazanmak zorundalar. Arjantin yıllar boyunca dünyanın en iyi forvet yeteneklerini yetiştirdi ve Gabriel Batistuta da bunun en iyi örneklerinden biri.
Evet, kesinlikle öyle. Tam anlamıyla golcü bir santrofor. Ondan daha iyisini düşünmekte zorlanıyorum.
Sence bugün gol atacak mı?
Yani büyük ihtimalle.
Zappacosta. Zorlu bir mücadele oldu. Henüz konuşmak için erken olabilir. Fakat şu ana kadar heyecan verici bir an yaşanmadı. Hernandez. Djimsiti. Zappacosta. Chukwueze sağ kanattan ilerliyor. Bellingham. Sneijder. Seri paslaşmalar.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Rafael Leao içeri sürmeyi deneyebilir. Loftus-Cheek dönüp geri atmayı seçti. David Villa. Bellingham. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Hernandez. Top açıkta kalıyor. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? İşte geliyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Bellingham! Bir kez daha. Gol! Galatasaray'ın golü! İşte o isim. Takımına yolu gösteriyor. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Bakalım bu gol ne ifade edecek? Artık çok daha fazla seçenekleri var.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Derun. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Chukwueze. Zappacosta. Top dışarıda. Kale vuruşu. Chukwueze. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Ve topu kaptırdı. Sneijder savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Zappacosta. Chukwueze.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Devre arasına son beş dakika. Scamacca. Ve top dışarıda. Güzel müdahale.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Şansını deneyecek. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Evet, bugün kolay kolay alt olacak gibi durmuyor.
There will be one minute added time.
Beckenbauer. White.
Ve ilk devre tamamlandı. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Galatasaray attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Rafael Leao, Gabbia, Scamacca gücünü gösterdi. Loftus-Cheek, Derum, Hernandez, Gabbia, Djimsiti, Zappacosta, Djimsiti, Gabbia. Sola doğru bir top. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Scamacca. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Zappacosta. Derun. Kontratağa başlatabilecek mi? Zappacosta. Derun. Loftus-Cheek. Rafael Leao. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Ve müdahale geldi. Derun. Güzel bir şeyler mi geliyorsa? Scamacca. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Bellingham topu kazanmak için uzaklardan deniyor. Hernandez. Bitirebilir. Adeta şov yapıyor. Kaba kuvvet işe yaradı. Evet, şut şansı. Çok güzel bir gol. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi.